Yarın ne alayım? En saçma soru ama maalesef herkes yarın düşünüyor çünkü. Kimse uzun vadeli düşünmüyor yani. Yarın alayım, ne alayım? Hadi bugün mesela bir hanımefendi işte otuz bin lirası var. üç ay içinde diyor onu diyor dört yüz bin lira olarak bir yere ödemem lazım. Ne yapabilirim? Yani? Gerçekçi olmayan hayaller, hayal seviyoruz abi. Biz yalan duymak istiyoruz. Ben de yalan söylemiyorum. Sonra ikinci aramıyorlar zaten çok şükür. Yani <laughs> mantıklı insanlar arıyor da bu hanımefendi aramayacak. Çünkü otuz bin lirayı üç ay sonra dört ay sonra dört yüz bin yapamazsın diyorum. Bunu yaparsın dersem senin dolandırıcı olmam lazım. <laughs> Ben de dolandırıcılık faaliyetlerinde bulunmuyorum <laughs> dedim, tamam mı? Büyük ihtimalle birini bulacak şimdi. Var öyle çünkü çok fazla. otuz bin lirayı ver, yarın sabah elli bin diyorlar. İnsan veriyor abi, millet seviyor. Bizim millet yalan seviyoruz abi biz. Bak vallahi diyorum, siyasetten borsaya, borsadan bitcoin'e, bitcoin'den yatırıma, arsada, toprakta da falan yalan seviyoruz biz yani. Dürüstçe çalıştın mı millet seninle ilgilenmiyor. Doğrusu şu kardeşim. Enflasyonun üzerine kazandığın her getiri getirdi. Amerika hani hayran ya herkes Amerika Amerika hani. Buradaki adamların en büyük zeka, en zeki adamın yani Warren Buffett'tır bu. Adam diyor ki ben dolar bazı yüzde on on beş kazandım mı istatistik olarak yıllık diyor, müthiş başarıdır diyor. Bizde yüzde on on beş falan yatırımcı başarılı olarak saymıyor adam. Onu yüzde bin yapacak ki mutlu olacak. O hanımefendiye desem ki bak Warren Buffett amcamız otuz bin lirayı bir yıl sonra dolar bazı yüzde on beş yapıyorsa başarılı olduğunu sayıyor. Hadi ben sana yirmi yapayım. E otuz bin lira dolar bazı yüzde yirmi arttığında kırk bin olur en fazla. kırk beş olur desen telefonu kapar yani. Bizde yatırımcılık değil. Bizde böyle bu tip şeylerden servet kazanmak istiyoruz. Yani biz bir koyup bin almak istiyoruz. Hani o yüzden de olmuyor. Ya olmadığı için de para kaybediyoruz ama normalde böyle bir şey yok. Bak tekrar söylüyorum. Bugün bir milyonun varsa, son bir milyonu koyduğunda enflasyon yüzde yüz diyelim ya da yüzde yetmiş diyelim. bir yedi yüz olacağına sen iki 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 yüz yapıyorsan başarılısın. Bizde öyle değil. Bizde bir koyalım elli alalım diyen çok insan olduğu için olmuyor.